Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Daha önce kanalımda dediğimi bilmiyorum ama Mersin ziyaretimden çıkan sonuçları paylaşacağımı, ne gibi şeyler, yani yararları zararlarıyla, zararlar demesem de ülkem için, fabrikalar için, yerli üretim için yararları falan ufak ufak bunlara değineceğim. Bildiğiniz gibi iki gün önce Mersin ziyareti yaptım. Bir günümüz fabrikada geçti. Fabrika gezisi, Ar-Ge çalışmaları en uzun şeyde işlemde Ar-Ge çalışmaları oldu. İnternet üzerinden bayi satışları vardı. Fiyatlarda oynatmalar falan oluyor, yani değişiklikler falan, o konulara da değindik. Ama en uzunu da ürünler hakkında Ar-Ge çalışmaları oldu. Bu da zaten en doğrusu da bu zaten bir markanın gelişiminde bilinçsiz bir gelişim mümkün değildir. Yani bir işe giriştiğiniz zaman o işin, mesela bir gül düşünelim. Gülün en alt tarafından başlıyorsunuz, üst tarafına çıkana kadar tikenleri vardır. Tikenleri. Bu tikenler ne demektir? Zorluklar demektir. Mesela Bolat firması önceden ithal ürün alıp e, satıyormuş ama şimdi şanzımanı falan kendi yapıyor. Motorları kendi topluyor. Bu şeylerde de gördüğünüz gibi, hatta yerli üretim belgesi de var, çapa makinelerini gördüğünüz gibi. Ellerinden geldiğince de tüm mar, tüm ürünlere mümkün olduğunca yerlilik payını sürekli arttıracaklar ama bu bir anda olmuyor. Mümkün de değil. Bakın ben şimdi buralardayım, bir anda fabrika ku-, kurmam gerektiğini söylesem sizce mümkün mü? Mümkün ama bu işin dediğim gibi en alttan gelir tikenleri vardır. Ama o tikenler öyle batar ki o tikenlere ben insanların yaşadığı ya da firmanın yaşadığı, yaşadığı zorlukları, perde arkası zorlukları belirtmek istiyorum. Çabalıyorlar, çabalıyorlar, bir yerlere geliyorlar. Eğer yani o diken, o gülün dikeni yoksa, dikeni, dikenini, dikeni olmadan bir yere, tepeye çıktıysan o tepeden geri düşmeye mahkumsun.
Çünkü o dikenler bir tecrübe. Tecrübe. İşte mesela firma sahibi e, önceden e, bu işe girmek için yerli üretim falan, yerli markayı kurabilmek için, özellikle yerli üretimlere girebilmek için e, ne yapması lazım? Büyük bu çalışmayı yapan firmalarda çalışıp tecrübe edinmesi gerekiyor değil mi? Ama maalesef ki yaş bu yaş, vakit yok. O zaman ne yaparsınız? Birilerine danışmanız gerekiyor. Danışmanlıklar, danışmanlık, danışmanlara, tabi danışmanlar da size fikir veriyorsa onlara ödemeler yapmanız gerekiyor. Maalesef ki bu da böyle. Evet arkadaşlar, en doğrusu da doğal olmak. Bolat firması genel müdürü çok doğal, ne hava atıyor, ne ünlüymüş gibi davranıyor, ne de e, tepelerde zenginmiş gibi, öyle bir şey, kesinlikle öyle bir şey yok. Halkın içinden biri gibi de davranıyor. Kendi, zaten o kendi doğal hali o. Böyle güzel doğal hali olduğu için kendisine teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar, fabrikayı gezdik. Benim zaten bir yıldır neredeyse altı ayı aşkın süreyle Bolat bayisiyim. Ondan önce de elime Bolatlar geçmiştir. Şimdi de geçti. Şimdi bayi oldum. Daha çok Bolat geliyor. Bolat servisleri. Mesela onlardan sökerek takarak tecrübe ediniyorum. Bir de neden bozuluyor? Daha, daha kolay kolay bozulmaması için neler yapabiliriz? Ar ge ne demektir? Yenilik demektir, kalite demektir, sağlamlık demektir. Her geçen gün sağlamlığı arttırırsın, kaliteyi yükseltirsin. Ama birçok markalar var. Ee, yıllar geçtikçe arıza sayısı arttığını biliyorsunuz. Bilenler vardır. Ama bir markanın gelişimi ve sürekliliği için sürekli Ar ge yapması gerekiyor. Mesela bir markanın ilerleyebilmesi için öncelik daima müşteridir. Müşteri memnuniyeti. Müşterinin mağdur eden, müşteriyi mağdur duruma sokan kusurları ortadan kaldırmaktır. Değil mi? O kusurları ortadan kaldırmak, e, müşteriyi öncelik vermek fabrikanın geleceği için de iyidir. Özellikle arkadaşlar mesela ben önceden Zomax motorunu testere ekonomik olduğu için, fiyatı uygun olduğu için çok tavsiye ettim. Çok alanlar oldu. Ama aynı kalitede aynı parçalara sahip bir de Bolat markamız varmış. Yerli marka, yerli Fabri-, yerli marka olduğu için yerli markalar bizim Türkiye'mizin gururudur. Türkiye'mizin. Ben Türkiye'deki yerli markalarla gurur duyuyorum. Özellikle otomobilimizde olsun, traktörümüzde olsun. Yerlilik payında sürekli daha ileriye gidelim. Bu beni hep sevindirir. Yerli araçlarımız tabii ki var biliyorsunuz. Örnek vereyim, B M C falan, bir de yerli otomobil çıkacak. Bunlar için ben çok seviniyorum. İşte önceden Zomax desteği veriyordum. Arada Zomax soruyorlar. Yine de tavsiye ediyorum ama artık e, o kalitede, o değerde Bolat tavsiye ediyorum. Burada benim gibi düşünen arkadaşlar vardır. Yerli olsun, yani yerli olması onlar için bir gurur oluyor. O yüzden yerli olmasına daha çok önem veren arkadaşlarımız da var. Özellikle Bolat hakkında soruyorsanız onlar hakkında şüphe duymayın derim. Ellerinden geldiğince takip edip, sizleri takip edip en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Mesela bana test motoru, tırpan göndermiştiler. Ben kullanıyorum. Şu anda hiçbir sıkıntısı çı-, çıkmadı. Değişik yağlar denedim. Hala sıkıntı çıkmadı. Halen de devam denemeye devam edeceğim. Ama bu tırpan, testere, F M yirmi, atom hepsi konusunda tabii ki fikirler veriyoruz. E, atom konusunda pek fikrin olmadı ama onlar bir yine de buna rağmen yenilikler yapıyorlar. Tabii videoda görmüşsünüzdür. Ama atak konusu, testere konusu, onlar konusunda fikirlerimi kendileriyle ilettim, kendileriyle paylaştım. Onlar da yapılacakları, yapmak istediklerini benimle paylaştılar. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Özellikle Serkan abi bizleri gezdirdi. Yani doğal, mesela fakir insan fakir de olsa, küçük de, fakir de olsa hep aynı aynı görüyor. Zenginle fakir arası ayrım yapmıyor. Bu da güzel bir davranış. Bunun için çok teşekkür ederim. Doğal insanları seviyorum. Sıradan insanlara, ama havalara uçup mu bir, benim gibileri önemsemeyen patronlar da vardır tabii. Yani bir anlamda küçük düşürenler olur. Küçük düşürenler belki sizler bilirsiniz belki.
Neyse arkadaşlar geçelim işte. Eğer soru falan olursa tabii yorum kısmına yazarsınız. Elimden geldiğince e, cevaplamaya çalışırım. Başka ne vardı? İnşaat konusu, İnşaat konusu çok uzadığını biliyorum. Evet, ona da değindim sanırım. Videoda değindim mi bilmiyorum, unuttum. Galiba Alzheimer oluyoruz. Neyse arkadaşlar. Çalışmalar çok güzel, yapılacaklar da çok güzel. Bazı Ar-Ge çalışmalarına adım atıp da ben özellikle tekstilde çalışmış biriyim. Mesela Bolat Atak'ın sırt yeleği konusunda ne sorular sordular. Tekstilci olduğum için ponteriz dikişleri falan, onlar dikiş aralıkları, dikiş sıklıkları hakkında o yelekleri kontrol yaptım. Yelekte ne gibi hasarlar oluşur, oluşmaz diye e, bilgiler verdim. Tabii e, çok içten dinliyorlar, çok önemsiyorlar bilgileri. Yani bizlerin bilgisini almak, kullanıcının bilgisini almayı bizzat kendileri çok istiyor. Onlar için bir gelecek demektir bizlerden bilgi almaları. Müşteri takibi onlar için bir gelecektir. İnşallah gelecek de güzel olur. Tabii böyle bir ekonomi durumunda başarı gerçekten zordur. Ama dediğim gibi bir güle ulaşmak için o dikenli yolu aşmak gerekiyor arkadaşlar. Sabır, pes etmemek ve de çaba gerektiriyor. Eğer ben burayı çıkamayacağım deyip pes ederseniz asla başaramazsınız. Ama sürekli patinaj çekerseniz, o dikeni aşmaya çalışırsanız bir gün onu mutlaka başarırsınız. Mutlaka. Ee, bir de arkadaşlar katıl butonu konusu vardı, katıl butonu. Ee, onu da sürekli isteyenler oluyordu. Bir nevi bana destek olmak istiyorlar. Hani ben burada bilgi paylaşıyorum. Mesela bilgi paylaşıyorum. Mesela diyor senin bize bir katkın var. Bizim de sana en ufak tefek katkımız olsun diye düşünenler oluyor. Katıl butonu açmamı istediler. Sürekli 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 zaten bir yıl önce de anket yapmıştım, kabul etmemiştim. Nihayetinde açtım artık. Kimseye zarar yok. Normal bir değişiklik de yok. Ama e, katıl butonunda üyelerin yorumları ayrı bir yerde gösterebiliyor. Hepsi tüm üyelerin yorumları bir kenarda, başka bir yerde de gösterebiliyor. Onu ben ayarlamıyorum ama kendisi ayarlamış. Ee, üyelerime buradan teşekkür ediyorum. Üyelerin ismine de bakacaktım. Bir bakayım.
Bir de arkadaşlar üyelerin isimlerini açıklamadan önce bir de unuttuğum bir şey var. Tüm mühendisler benimle özellikle ilgilendiler. Hatta bazı mühendisler bana yapılacaklar hakkında ve daha önce e, WhatsApp'tan e, dediklerim, WhatsApp'tan şikayetlerim olmuştu. Bunlar hakkında özellikle yazılar hazırlamışlar. Neden yazı hazırladılar? Mesela videolarda görmüştü, kırmızı bir yazı vardı, gördünüz. Benim kulaklar duymuyor, o yüzden e, kırmızı yazıyı yazmışlar. Yapılacaklar hakkında mesela yandaki bilgisayarla yazıyor. Orada konuşan ikini bilgisayarla yazıyor. Ben de okuyorum. Okuyorum ne dedikler. Yani karşıda biri konuşuyor. Onun konuştuğunu yanındaki arkadaşımız Serdar işte o yazıyor. Ben de okuyorum. Bir tür tercümanlık yaptılar. Kendi ben buradan tercüman götürecektim ama Hüseyin yapamadı zaten. Babam da yazılarını pek okuyamıyorum. El yazısı falan yazıyor. Neyse ki Serdar yazıyor. O şekilde iletişimde kurduk. Ar Ge toplantısında önceden de yapılacaklar, yapılanlar konusunda, bundan sonraki işlemler konusunda e, açıklamaları yandaki bilgisayara yazmışlar. Buradan da bunlar böyle böyle güzel hazırlık yapmışlar. Bundan dolayı da teşekkür ediyorum. Bakın Ar Ge'yi ne kadar önemsediklerini siz de anlayabilirsiniz. Ee, tüm mühendisler özellikle ilgilendiler. Buradan selam söylüyorum. Kendilerine teşekkürlerimi tekrardan iletiyorum. Evet, üyelerim üye yok diye bir arkadaşımız demişti. Hiç e, hani üye teklif edenler neredeler abi, hiç üye olmamışlar dedi ama bugün hiç yok ama iki gün öncesine Ahmet Demir, Ahmet Demir bir üyenin biri, Varaylata, Varaylata yabancı isim ama kendisi buradan beni du-, du-, duyacaktır. Hasan Maraşlı abi, Maşalı, Hasan Maşalı bir de üye olmuş. Sinan Demirel, o da üye olmuş. Bir de elli beş Samsun var. T R elli beş Samsun. He. Ondan sonra Hakan Kurt var. Bir de Şen Semih var. Şen Semih de motor testleri hakkında çok iyi bilgileri var. Hakan Kurt da özellikle çok yorum yapıyorlar. Kendilerine Ahmet Demir, Varaylata, Hasan Maşalı, Sinan Demirel, T R elli beş Samsun, Hakan Kurt ve Semih Şentürk. Hepinize en içten dileklerimle teşekkür ediyorum. Hangisi önce üye oldu? Bakın iki gün önce üye olanlar Semih Şen, Hakan Kurt, T R elli beş Thompson ve Sinan Demirel iki gün önce, Hasan Maşal abi, Naraylata, Ahmet Demir, onlar da bir gün önce üye olmuşlar. Toplam yedi üyem var. Kendilerine en içten dileklerimle teşekkür ediyorum. Burada bakalım onların yorumları görünüyor. Hatta üye olduklarını gösteriyor. Üye olduklarının tümünü göster. Bakalım yorumlarını da görebiliyorsun. Üyelerden gelen son yorumlar yazıyor. Tıklıyorsun. Sadece üyelerin yaptığı yorumları gösteriyorlar. Nasıl bir ayrıcalık yaptıysalar bilmiyorum ama kanal yapıyor galiba. Bunu hepsini görebiliyorum. Hatta Şen Semih'in daha eski yorumlarını, yanıtlarını da görmüyordum. Şimdi görebilmişim. Her neyse arkadaşlar, fazla uğratmayalım. Bana destek olan, hatta üye olarak değil kanalımda bayağı destek olanlar, destek olmaya çalışanlar, bazıları fikir veriyorlar. Yanlışlarımı da söyleyenler var. Ben de daha önce dediğim gibi her şeyi bilmiyorum. Bilmediğim şeyler de var. Yanlış bildiklerim de var. Ama burada uyaranlar var. Mesela Şen Semih diyor. Belki yabancı kaynaklarda şu bu türlü açıklama, anlatım diyor. Yabancı kaynaklarda bu şekil diyor. Ben de onu iyice derinlerine indim, araştırdım. İleride böyle bir paylaşım yapabilirim. Ama sonuçta diyor, motoru ayarlıyor, yapıyor, çalıştırıyor diyor. Güzel ayarlıyor, anlattığı ayarı da yapınca oluyor diyor. Tabii ki kanalımda takipçilerim de bunu biliyor. Kendileri dediğim ayarlar, tur size falan bunları yaptıkları zaman oluyor. Ama hassas ince ayarlar da gerekebilir. Onlar da birçoğu yapıyorlar, teşekkür ediyorlar sayende diye çok çok videolar gelmeye başladı. Ben bunları duyunca çok mutlu oluyorum. Her neyse arkadaşlar, fazla uğratmayalım. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.